Selamlar sevgili Disket Kutusu takipçileri. Öncelikle efendim hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum, tebrik ediyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden, sizin de müsaade ederseniz yanaklarınızdan öpüyorum. İyi tatiller, iyi dinlenmeler. Şayet aranızda uzun yola çıkacak olanlar varsa, gerçi uzun yol, kısa yol fark etmez. Kazasız belasız yolculuklar, gidin, her şeyi unutun, e, stresinizi atın ve keyifli zaman geçirin. E, tabii maskeye, mesafeye de her ne kadar aşılar devam ediyor olsa da dikkat etmeye özen gösterin. Gerekli e, bildirimimizi de yaptıktan sonra bu haftanın konusuna geçelim. Efendim Bloodhunt. Bloodhunt geçtiğimiz E üç döneminde duyuruldu ve iki bin dört yılında çıkan Vampire the Masquerade, e, World of Darkness evreninden çıka gelen bir oyundu bu. E, vampir temalı R P G oyunu Vampire the Masquerade ile aynı evrende geçen Bloodhunt isimli Battle Royale oyununu konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sami, e, benim yakın arkadaşım, takipçim demiyorum artık ona, e, uyardı. Böyle bir kapalı alfa var dedi. Girmek istersen. Ben de hemen kaydımı yaptırdım. Kodumuzu aldık. Steam üzerinden indirip oyuna dahil olduk. Efendim, e, Bloodhunt vampirler arasındaki savaşı sahneleyen bir oyun Bloodhunt, bir Battle Royale oyunu. Yalnız veya üç kişilik takım halinde oynayabiliyorsunuz. Kapalı alfa aşamasında parti özelliği olmadığı için rastgele oyuncularla oynama, e, şansı yakaladım ben de. Bir parantez açayım, e, merak eden varsa oyunda kontrolcü desteği de mevcut. Bu kontrolcü desteği alfa aşamasında bazı problemler teşkil edile-, e, edebiliyor. Bazı çakışmalara neden olabiliyor ama ilerleyen aşamalarda bu giderilecektir. E, alfa aşamasında olduğu için görsel ve performans açısından değerlendirmeyeceğim. E, e, animasyonlar açısından değerlendirmeyeceğim oyunu ve daha çok gameplay kısmına bakacağız. Hani ilerleyen zamanlarda oyun çıktığında tam sürümünde görsel olarak da animasyon kalitesiyle de performans değerlendirmesini yaparız. Geçiyorum tekrar Bloodhunt'ın, e, gameplay kısmına, e, işin derin kısımlarına. Bir vampir klanı seçerek başlıyoruz oyuna. Bu klanlarda kendi içinde farklı sınıflara sahip ve siz karakterinizin görünüşünden tutun da oynanış stiline kadar, aktif pasif yeteneklere kadar her şeyi, e, bu sınıflar aracılığıyla aslında şekillendirmiş oluyorsunuz. Yapımcılar bu noktada pay to win konseptinden uzak durma sözü verdiklerini de altını çizmiş olayım. Çeşitli kozmetikler, şunlar bunlar var ama, e, oyun, yani oyun içerisinde bir market olsa da bir pay to win sistemi olmayacak. Bunlar kozmetik üzerinden ilerleyecek, görünüş üzerinden ilerleyecek. Tabii ancak ileride oyunun başarısı ne olur, oyunun başarısına göre, e, farklı şeyler eklerler mi, bu konsept değişir mi bilemiyorum. Çıkışında on iki dil destekleyeceği söylendi ancak maalesef bunların arasında Türkçe dil desteği yok. Zaten multiplayer bir oyun olduğu için de ben pek lüzum görmüyorum. Tabii hikaye bazlı bir içerik gelirse ilerleyen aşamalarda Vampire the Masquerade evrenini anlamak için Türk oyuncular adına güzel bir avantaj olurdu Türkçe dil desteği. Ama şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Zaten böyle bir içerik de yok. Sadece ben bir varsayımda bulunuyorum. Geçelim efendim bu kısımları. Savaş alanına indiğimizde klasik Battle Royale oyunlarında gördüğümüz e, gibi işte etrafta silah ve teçhizat kovalıyoruz. E, loot peşinde koşuyoruz. Görüyoruz derken, ko- kovalıyoruz derken aslında özel bir görü yeteneğimiz var. Bu yüz metreye kadar etraftaki lootları ve hatta kan kaynaklarını ki ilerleyen dakikalarda bu kan emme muhabbetini, kan emikleme muhabbetini anlatacağım. Mavi noktalar var. Bunlar lootları temsil ediyor. Bu e, loot noktalarına gidip ateşli silahlar edinebiliyoruz. İşte tabancadır, keleştir vesaire ve bunlarla düşmanlara girişiyoruz. E, düşmanlarla mücadele içerisine giriyoruz. Ancak Bloodhunt'ın alameti farikası az önce belirttiğim üzere vampirlerin savaşına sahne olması ve vampir yeteneklerimizi kullanmak bu oyunda e, diğer Battle Royale oyunlarıyla arasındaki en önemli fark. Kontrol ettiğimiz karakter son derece akrobatik. Kayıyor, duvarlara tırmanıyor, havada süzülüyor, kısa mesafede ışınlanabiliyor. Tüm bu yetenekleri etkin bir şekilde kullandığınızda, yani binalara tırmanıyorsunuz, çatılarda hoplayıp zıplıyorsunuz. Bir nevi Assassin's Creed Battle Royale oyunu oynuyormuş gibi bile hissedebiliyorsunuz. Buradan da Ubisoft'a fikir <laughs> vermiş oldum. Daha önce bir Battle Royale denemeleri vardı. Rezalet bir Battle Royale oyunuydu. Şu anda ismi bile Hyper... Hyperscape, vallahi tam hatırlayamadım ama yani ismini bile hafızamdan e, silmişim. Çok çok başarısız bir oyundu. <laughs> Neyse efendim. Alfa'da karantina altına alınmış Prag haritası vardı. Haritada rakip oyuncu vampirler olduğu gibi N P C insanlar olduğunun da altını çizeyim. üç silah slotumuz var. İkisi ateşli silahlar için, biri ise yakın dövüş silahı için. Son sl- dördüncü bir slot var ama bu slotta zaten tahmin edebileceğiniz üzere zırh setleriniz e, vesaire ile e, dolduruluyor. Ayrıca bir de artifact sistemi var. Bu artifact sisteminde özel e, teçhizatlar bulduğunuzda mesela özel bir bot buluyorsunuz ve bu botlar karakterinizin çift zıplamasını sağlayabiliyor. Bu tarzda ekstra yetenekler kazandırabiliyorsunuz artifactler sayesinde. Vampir dedik, oyun alanında olma, oyun alanının olmazsa olmazı kan kaynağı. Az önce oyuncular yanı sıra N P C'ler de var demiştim. N P C'ler ee, yani eğer N P C'leri yakalarsanız sağda solda işte telefonla konuşuyor. Karantina altında dedik ama kimisi karantinayı kırmış, dışarıya çıkmış. Onların başına ne geliyor peki? Yakalıyorsunuz. Haşlanmış mısır koçanını emikler gibi emikliyorsunuz ve canınızı tamlıyorsunuz, gücünüzü toparlıyorsunuz. Bazı özel N P C'ler hızlı tırman, e, canınızı hızlı tamlama, özür dilerim, ya da yakın dövüş hasarını arttırma gibi özellikler bahşediyor. Vampir düşmanlarınızı, yani diğer oyuncuları yakalayıp emiklediğinizde ise bu özelliklerin çok daha güçlü varyasyonlarını kazanabiliyorsunuz. Fakat düşmanı indirdiğinizde acele etmeniz lazım, yoksa kırk saniye içinde rakibiniz tekrar ayaklanabiliyor. Bu da üç kişilik modda e, rakip ar- e, düşmüş arkadaşınızı desteklemek veya düşürdüğünüz düşmanı gidip indirme aşamasında biraz daha takım oyununun ön plana çıkmasına vesile olmuş.
E, benzer Battle Royale oyunlarda savaş alanını kapatan elektrikli ya da alevli bir çember olur bilirsiniz, ya da böyle bir gaz, e, çemberi oluşur ve bu çember giderek dalır, daralır, oyuncuları da, e, bir noktaya sıkıştırmaya çalışır. Bloodhunt'ta ise bariyer olarak kırmızı bir sis var. Ancak oyuncuları tam bir yuvarlak içine almak yerine şehrin kritik noktalarını kilitliyor ve haritanın yapısını değiştiriyor. Harita yapısı değişince de, e, farklı stratejiler ortaya çıkabiliyor ki bu her maçta daha farklı bir harita yapısı demek, e, oluyor. Tabii sisin içine girerseniz çok uzun süre kalamayıp nalları diktiğinizin de altını çizmiş olayım. E, Bloodhunt mimari yapıtlarıyla, bazı bölgeleriyle iki bin dört yılında çıkmış Vampire The Masquerade'e bol bol selam çakan bir oyun. Onun da altını çizmiş olayım. E, malumunuz Vampire The Mas-, Masquerade Bloodlines iki oyunu, e, ertelendi. Hatta geliştiricisi stüdyosu, geliştirici stüdyosu da değişti, e, diye hatırlıyorum, yanlışım yoksa yakın zamanda gerçekleşti bu değişiklik. Ve tabii bu kafalarda pek çok soru işareti oluşturdu. Oyun, e, beklenen kalitede çıkacak mı? Aynı kaliteyi ve aynı içeriği tekrar sunabilecekler mi diye kafalarda soru işareti oluştu. E, sadece gerçi oyunun geliştirici stüdyosu değişmedi. Oyunun, e, çıkış tarihi de çok ileri bir tarihe ertelendi. Bir iki sene sonrasına ertelendi diye biliyorum. Çıktığı dönemde Steam üzerinde seksen lira gibi bir fiyattan ön siparişi açıldığı için ve bir önceki oyunu epey sevildiği ve oynandığı için herkes bir heyecan ön siparişte bulundu. Fakat bu yapılan değişiklikler sonrasında olumlu konuşalım. E, umarım keyifli bir oyun karşımıza çıkar. iki bin dört yılındaki oyunun üzerine koymuş ya da en azından onun kadar kaliteli ve derin bir oyunla karşı karşıya kalırız. Ee, ama diğer taraftan böyle de bir Battle Royale oyunumuz var. Ben Battle Royale oyunlara açıkçası doydum. Ee, hala popülerler mi açıkçası onu bile takip etmiyorum. Ama, e, Battle Royale türüne böyle farklı dokunuşta bulunan oyunları da şöyle açıp ya neymiş, bunda ne değişiklikler yapmışlar, bunda ne farklılıklar var demeyi, kurcalamayı seviyorum. Ve işte Bloodhunt bu noktada, e, beni tatmin etmeyi başardı. Tabii alfa aşamasında olduğu için yakın dövüş elementleri olsun, e, yakın dövüş dinamikleri diyelim, element demeyelim onu, animasyonlar ve o vuruş hissiyatı doyuruculuğu olsun veya silahların kullanımı olsun, bu konularda çok tatminkar konuşamayacağım. Ama keyifli bir oyun var karşımızda. Karakterlerin yeteneklerini kullanmak, N P C'leri böyle yakalayıp onların böyle suyunu sıkmak veya diğer düşmanlarımızın da, yani gerçek düşmanların da suyunu sıkmak vesaire çok keyifli olmuş. Hoplayıp zıplamak, çatılara tırmanmak da hakeza bu oyuna çok büyük bir dinamizm katmış. Keyifli olduğunu söyleyebilirim. Battle Royale türüne farklı bir dokunuş olmuş. Ee, önümüzdeki hafta bir başka videoda tekrar karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.